Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz.
Çalış mıydı onun yanında?
Sefalar getirdiniz. Şöyle biz bugün annemgile geldik.
Ne mi?
Yasemin ablamla ben kayısı toplayacak. Kayısılar artık hep kırılıyormuş. Annem dedi gelin toplayın. Babam diyor gelin toplayın. Biraz daha güverikli ama güverik.
O değil ya, o değil.
Dallar, budaklar kırılıyor maşallah maşallah. Go değil, go değil diyor annem. Şöyle dalı da şuradan göstereyim. Videomun başlangıcı yoktu. Öyle başlamış olduk. Heh. Şöyle yukarıdan ağrısı göstereyim.
Anne olsaydı oralara çıkardı.
Üsttekiler bir güzel, kırmızı kırmızı duruyor.
Birer kova şey ne var da çabuk doldurur.
Bir kova mı götüreceğiniz?
He.
Çok götüreceğiniz.
Ben reçel yapacağım da bu kova bana yeter ha, bir şey bilmiyorum ben.
Ben meyve suyu yapacağım.
Kovayla içeri ne edeceğim kızım? Az olur kızım.
Olmaz. İpi olmaz mı da?
2 kova götür.
Yok çocuklar götür.
Bu kova yeter. Kim yiyecek ki? Bizde öyle reçel çok yemek ki. Ha, evde bulunsun.
Evde bulunsun ama iyi oluyor, reçel de iyi oluyor.
Ya yeni yok kız bir de.
İyi olsa iyi oluyor da ben geçen sene yaptığım cacık gibi oldu diye daha ondan da var benim iki kova.
Bu iş tadı cacık dibine değil. Bir iyi esrarınki valla.
Onu hiç
O 3-4 gün güneşte
Tane
karıştırmayın reçeli.
ya.
tane. İyi.
O 3-4 gün güneşte serdi Esra öyle etti.
He he.
Ben de öyle edeceğim. Sininin üstüne açın bunları.
Sen de öyle. He.
3-4 gün dursun güneşte. Ondan sonra bunun şekerini ıslatın ona.
O zaman iyi oluyor.
Abla sırayla öyle tencereye sıra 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 bir şeker, bir kayısı, bir şeker, bir kayısı
He.
He.
koyduğun zaman bir bardak da su döküyorsun.
Aynen. Hem kendi eriyor hem de hiç karıştırmıyor.
Hiç karıştırmadan bir şey diyorsun. O da onun reçeli de iyi oluyor. Ama bir bardak su az geliyor ona.
Ne yapar?
Bir bardak, bir bardak bayağı bir az gelir.
Şerbeti olmuyor o zaman.
Kaynar kaynar koyulsun.
Havada yaptım da diyor püs gibi oldu diyor.
He, onunki de demek ki suyunu az koydu.
Bizim havanın da iyi olmaz.
Bazıları suyunu hiç koymuyor.
Su koymamış o.
Süs gibi oldum o da iyi olmaz yine. Çok şekerli olunca.
Ama bizimki iyi ya. Vallahi iyi.
Vallahi ben reçeli güzel yaparım da herkes de iyi yaparım bilmiyorum.
İyi yapıyor Esra canım da.
Çoğu iyi yapar. Tam iyi tutturur.
Ben iyi yapamıyorum.
İyi yapmış iyi.
Kahım yalan mı söyleyeyim? Kayısıyı yapamıyorum. Çileğine iyi yapıyorum da.
Abla hiç karıştırmayacaksın onları. Bir de kaynayan şerbetin üstünden alacaksın şişini, meyvesini alacaksın.
Ama bacı şeyde yapıyor ya biz ne onun adı ocakta altımız yanıyor çok yanıyor mecbur karıştırıyorum.
Onu biz Milangaz'da yapıyoruz işte.
İşte Milan gazda yapmadım.
Tüple yak.
Milangaz'da iyi oluyor ocakta.
Tüple yap.
Hiç karıştırmayacaksın.
Ben de ocakla biliyorum.
Şerbeti kaynayacak.
Ocakta yapıyorum.
Meyvesini alacaksın üstünden.
Ocakta olmaz ya.
En garantilisi o.
Çileğe öyle yapıyorum işte. İyice kaynadım içinde bir taşım kaynayınca çilekleri çıkarıyorum. Suyu koyulunca geri döküyorum. Ondan bir daha kaynıyor. Köpüklerini alıp dolduruyor. Da kayısıyı bilmiyorum.
Hı.
Hiç yapmadım. Hani yapsam da düzen tutmuyor.
Şekerini az seviyorum ben. Çok şekerli sevmiyorum ben reçeli.
Ben de şekerli severim. Hani tatlı olacak reçel ya üstünde.
Tatlı kız yine tatlı.
Tatlı he.
Bir kilo kayısıya yarım kilo şeker bile çok geliyor bana göre.
Pilav kayısı mi?
Bir kilo kayısıya yarım kilo şeker bile. Hani birebir ölçü yapıyorlar ya. O ölçü tutmuyor.
He.
Onların öyle dediğine bakma. Çok şekerli oluyor. Gıyır gıyır şekerli oluyor. Şekeri az olacak.
Heyecanlı. Çilek reçeline de öyle mesela 10 kiloya 10 kilo katacağım diyorlar. Şekeri de çok aşırı oluyor.
Reçel demek şeker demek değil ki abla.
He.
Bilmiyorum, ben öyle biliyorum. Benimkileri de gayet iyi oluyor.
Tabii canım kıvamını iyi tutturursan illa da şey, şıp şıp şeker olacak diye bir şey yok yani.
Yok ya, sevmiyorum ben öyle şekerli.
Normal. İnşallah iyi yapabiliriz bakalım ha.
Esra da güzel yapıyor ama bizim Esra da iyi yapıyor.
İyi yapıyor, iyi.
Nasıl güzel oluyor, o da alıştı.
Yapar o da iyi yapar.
Bir zaman incir yapmışmış. O kadar güzel olmuşmuş ki incir reçeli.
Bir daha yapsa Esra ondan.
İncir mi?
Nasıl pahalı ya abla onlar da. O meyveler pek pahalı.
Hı.
İncir bakalım.
He. İncir yaptıydı anne, çok yaptıydı. Bana da verdiydiniz. Nasıl pek güzeldi incir reçeli.
Ne mi? İncir yaptık mı?
He. Yaptınız tabi.
Hı, haberim yok.
Dışarıda ocakta yaptıydı.
Esra hepsinden yapar.
He.
Nereye gitti Cansu?
Cansu gelecek birazdan.
Bunu gittiler ya çarşıya. Nereye çıktılarsa ya eve mi gittiler ki?
Bilmiyorum ki. Maşallah var.
Bazı çekirdekleri de hep atmışsınız. Onlar niye toplamıyorsunuz?
Kırılsa nasıl tatlı bunlar.
Çekirdekleri yapar.
Çekirdekleri de tatlı hep.
Hem dağlı hem de satılıyor ya artık. Niye satmıyorsunuz?
Hani ne şekilde alıyorlar, hiç kimse yok.
Hasan eniştem alıyor yani.
Aşk koyun pazarına götüreceğim Gül ağacın pazarına.
Vallahi. Babamın alsalı bir gül ağacın pazarına. Hasan eniştem alıyor bunlar Gül ablamın kocası.
Burada geliyor o.
Kayısıları çırpmaya başladık biz. Yani çırpma yok da daldan tek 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 kopartıyor.
Allah'ım.
Şöyle bakın hele nasıl güzel.
Habire beni şey yapıyor.
Maşallah maşallah.
Kız. Emoş.
Efendim.
Şu dalın şu tarafına geçtik.
Hadi gel.
Hayada, emmimgilin hayatı burası. Ömer. Ömer. Ne yapıyorsun annem?
Araba diyor.
<laughs> Tadını çıkarıyorlar.
Hadi hayata geçelim.
İki Ömer lülüp yapıyorlar.
Hayata geçelim şuradakileri. Şu balonlar nasılmış ya?
Onlar acayip güzelmiş abla. Hayata geçelim.
Pembe pembe. Şunlar da hiç olmamış daha. Niye goğ kalmış buralar?
Almamış mı?
Bunlar olmamış ki. Baksana goğ.
Bunlar gölgeye dek gelmiş ya.
Ben şu budağı tutarsam bundakiler de güzel.
Hadi.
Aha tuttum.
Ha, onu da.
Tuttun. Ellerine sağlık.
Ömer gel buraya Ömer. Gel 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 gel.
Ya sen de götürün.
Götürüm anneanne.
Götür anam götür. Ne kadar çok.
Kova varsa kova verin o zaman anne.
Olabilir. Getirin buraya götürün.
Hasat zamanı. Götürüyor kayısıları.
Tamam. Ömer kaç Ömer. Ömer. Aha bu da biniyor aha.
Ah bizim.
Hadi anneye gidiyor, Allah razı olsun. Annemden topladık
Ya.
Allah razı olsun.
kayısıları.
Güle güle gidin. Hadi.
Gidiyor.
Hadi aşağı in oğlum, arabalar geliyor.
Ömer in aşağı.
Bu da babamın motoru.
Onlar nereye gidiyor?
Getirdiğimiz kayısıları da göstereyim şöyle. Eve götürecek birazdan birini. Bir tane daha götürdüydük. Allah'ım kurban olsam seni yaradana. Gel. Karşıya bakın hele, o kadar güzel ki. Yoncalar sulanıyor ama hep duvara değiyor anam. Bari iyi ayarlanmamış yani.
Telefonun şarjını bana versene.
Al cebimde al.
Bir şey olmaz.
Şöyle. Bir de ablam gelin yaptırdığı, yani yaptırdığı değil, eniştemin yaptığı mandıraya bakalım. Herkes ev mi yaptırıyor, inşaat mı yaptırıyor ablan diye soruyorlar. Gel teyzem, bekliyorum. İnek alacaklar. Ablam gel.
Hasan abi var ya.
He, bakkal.
O da ben çok
Bakkalcı mı? Bakkala gittiniz mi? Ha, hindi düşüreceğim. He, hindi düşüreceğim paşam. At ağzına, ver elini. Ben babangile bakacağım aşağı.
Yemek hazırmış, onu da çağır da hep beraber gelin.
Azıcık 5 dakika bir soluğunu alsın. Ablam tavuklarına ekmek ıslatmış. Su içiyorlar. Neyse yanlarına varmayayım da içsinler. Ben kayısıyı eve götürünce açacağım birazını. Kurutacağım birazını. Birazını da şey yapacağım. Meyve suyu yapacağım. Eniştemgile bakayım. Bunları da yemeğe çağırayım. Evden köfte getirdiydik. Sulu köfte. Onu pişirdik. Onu yiyecek incik.
Ondan sonra balyayı buradan vereceğim. Şurayı da böyle örteceğim. Yağmur yaş almaz.
Böyle eniştemin yaptığı inşaat değil burası. Mandıra. Dediğim gibi hayvan alacaklar.
İbo baba.
Bunlar da
Niye mi yaptın?
yem yiyecekler burada.
İnekleri çalıp geleceğim.
Şöyle.
Neyle yok kızım?
Nasıl güzel olmuş değil mi? Maşallah maşallah.
İnekleri bağlayacağım
Buralar neyim nasıl iyi olmuş bakın.
Niye oğlum?
Hayvanlar bağlama yeri, zikke yerleri.
Ondan sonra burada böyle bir şey yapacağım. Cansu burası mı kızı oldu mu?
Hayırlı, bereketli sabahlarınız olsun tekrardan bacılarım. Annem elden getirdiğim kayısıları göstereceğim size. Dün Yasemin ablamla beraber çırptık, getirdim oradan. O kadar güzel ki maşallah. Şöyle kırmızılarını da seçeceğim. Bunları da reçel yapayım birazcık. Şöyle al yanaklılarını seçeyim. Reçel yapayım. Çok değil ama azıcık evimde bulunsun. Evimizde reçelimiz var ama kayısı reçelinin tadı bir ayrı oluyor. Şu çirkinleri atacağım tabii ki. Şu çirkinleri. <laughs> Şunları hep almışsın bu çirkinleri.
Dama çıkayım. Bunları biraz sereyim. Biraz kurusun. Birazını reçel yapayım. Çocuklar uyurken kalktım yine erkenden uyandıran Rabbime şükürler olsun. Yanıma bir tane leğen alayım ki bunları seçeyim bu güzelleri. Mutfağımız yine böyle hala sermedim mutfağın halısını. Niye sermedim? Rabiş halıyı niye sermedim derseniz. Vallahi böyle daha tertemiz oluyor sanki. Durmadan viledayla siliveriyor. Kolay oluyor. Halıyı da pahalı tuttuğu için kestirmedim bacılarım. Buranın ölçüsünü aldık. 4 milyar tuttu burası. 3604 öyle tuttu. Yani parasına göre 350 liralık var, 400 liralık var. Metresine göre. O yüzden burası kaldı. Şimdi de bu aralar biraz elimiz sıkışık şey etmeyecek, kestirmeyeceğiz. Bunu ben alayım dama gideyim yavaş yavaş. Şundan beraber leğenimi de alayım yanıma. O zaman hadi hep beraber bir dama bir çıkalım. Şöyle dama çıktık. Burayı da tertemiz süpürdüm. Branda vardı. Brandayı biraz kaldırdım. Süpürdüm tertemiz. Bunu açacağım şimdi burada. Ama nasıl da sıcak. Şuradan köşeden başlayalım. Şu köşeden. Vay bismillahirrahmanirrahim. Bereketli oldu inşallah. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Oh, yoruldum biraz. Ay. Vallahi damdan gelmesi zor oluyor. Niye yoruldun Rabiş derseniz. Şöyle şuranın üstünden geçtiğim için tıngır tıngır. O zaman bana kolay gelsin. Şu gözlerini açayım, çirkinleri de kalsın. Seçe seçe. Kayısıları şöyle açtım. Sıcakta çok sıcak yandım. Bu arada öbür diğer kovayı da evde açacağım. Öyle getireceğim. Öğlenin sıcağı çöktü. Şöyle tertemiz açtım. Şöyle kenardan kenardan süpürdüğüm yerleri mis gibi koydum. Sinek falan hiçbir şey de yok. Niye yok? Çok sıcak olduğu için yok. Ondan sonra kendini çeker zaten. Kendini çekince de gelmez bir daha. Bir tane arı dolanıyor. Kuruduğu zaman da tertemiz yıkayacağım zaten.
Bacılarım ben damdan indim aşağı. Kayısılarımızı serdim hepsini. Kahvaltıya şöyle evde bir paket şey vardı. Böreklik yufka vardı. Çok olduydu alalı. Daha kullanmadıydım. Bugün yarın bugün yarın ihmalideydi. Bayağı da bayatlar gibi olmuş. Şöyle börek sardım hemen kahvaltıya. Öğlen oldu bu arada. Öğlen ezanı okundu. Daha biz kahvaltı yapacağız. Kayra uyanmışmış ben damdan indiğimde. Eminem de yeni uyandı. Akşam geç yattılardı. Birbirine yapışmasın diye şöyle ayrı ayrı koyduydum. Şöyle köy peynirimiz vardı. Bundan bir de güzel yumuşacık. Geçen Hacı nenem de istedi abi ne güzelmiş kızım o aldığım peynir. Bir de bize al dedi. Ona da aldım bundan. Pek güzel. 200 liralık aldım. Bir kilodan azıcık canlı diyor. 180 liraydı kilosu. Şimdi 200 olmuştu büyük ihtimal bir kilosu. Kıyır kıyır pek güzel. Bir de yağlı ki böyle sünüyor, eriyor, sünüyor. Ama bitiremedik. Bayağı oldu biz bunu alalı. 1,5 ay neyim olmuştur büyük ihtimal. Şöyle bir tabağa koyduydum. Ondan sonra geri buna koydum. Kalkayım bir çay koyayım. Yoruldum. Bir de bahçeye gittim daha damdan inince. Kornişon salatalıklar vardı. Onları topladım. Ondan sonra bahçeden de geldim. 2 domates getirdim. Biraz biber getirdim. Bir de biber közleyeyim biraz. Sanki uykum geldi gibi bir halim kalmadı. Haptan oluyor herhalde. Dişime daha hap kullandığım için antibiyotikle ağrı kesici kullanıyorum. İnşallah öğlen geçmeden bu videoyu atacağım size hemen. Siz izlemede kalın. Bol bol desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Biraz da biber kızartayım. Börekle, biberle, çayla kahvaltımızı yapalım. Bir de karpuz keselim yanına. Şöyle böreklerimi de kızartıyorum. Biberler de kızardı. Şöyle közlenmiş gibi nasıl güzel oldu biberler. Tuzunu da attım biberin. Börekleri de ağır ateşte pişiyor. Altı kısık, kısık ateşte kendine çeke çeke pişsin. Çıtır çıtır oluyor kısık ateşte. Şurada nasıl çok konuşuyor. Bakın hele çatır çatır düşüyor. Derdine ne olduysa. Yanmadı biberler. Rabiş biberler yandı diye düşünebilirsiniz. Ama yanmadı.
Onu şimdi şöyle tabağın içine alacağım. Şöyle çıkarttım tavadan. Yanık değil bunlar. Kesinlikle yanık gibi göründüğüne bakmayın. Hiç yanık değil. Şöyle böreğimiz, kızarmış böreğimiz. Daha kızartmaya devam ediyor. Az kaldı. Hemen döndürme, biraz çeksin altını.
Tamam.
Ocağımıza battı hemen.
Çaydanlığımız da bak.
Tüh, ta oramı sıçradı. Hiç sevmiyorum bu yüzden kızartma yapmayı. Evet, çaydanlığım da batmış bu arada. Bizim kahvaltımız hazır. Saat 3 oldu bu arada biz kahvaltıya oturana kadar. Ta inanın saat kaçta kalktıydım. Şöyle karpuz doğradık. Köy peynirimiz, sigara böreğimiz, taze bahçemizin biberi. Bu da bahçe domatesi, bizim değil ama komşumuzun. Şöyle bizlere afiyet olsun. Allah'ım ağzına yemeği nasip etsin. Hoşça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun.